Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere diş macunu ile hazırlanan, burundaki ödemi arttırarak burnunuzda küçülme sağlayan muhteşem bir karışım paylaşacağım. Bu karışım burnunuzdaki ödemi arttırdığı için burnunuzda küçülme yaptığı gibi aynı zamanda siyah noktalarınızdan kurtulmanızı da sağlayacaktır. Bu tarif yurt dışında da birçok YouTuber tarafından videosu çekilmiş ve çok güzel tepkiler almış bir karışımdır. Yani denenmiş, onaylanmış bir karışımdır. Evet, başlıyoruz. Bunun için beyaz renk diş macunu tercih ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar diş macununu kabımıza koyalım. Daha sonra yine bir tatlı kaşığı kadar elma sirkemizi ilave ediyoruz. Daha sonra da yarım tatlı kaşığı kadar zencefilimizi de ilave edip iyice karıştırıyoruz. Ve hazırladığımız karışımı burnumuza masaj yaparak fırçayla uyguluyoruz. Ben elimde gösteriyorum arkadaşlar. Siz burnunuza uygulayacaksınız tabii ki. Burnunuza masaj yaparak fırça yardımıyla sürüp kuruyuncaya kadar bekletiyorsunuz. Kuruduktan sonra soğuk suyla burnunuzu yıkamalısınız. Arkadaşlar bunu haftada 2 kere yapabilirsiniz belli aralıklarla. Ayrıca siyah noktalarınızdan da kurtulduğunuzu göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.